Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Benim bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tabii ki de saklambaç oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Roblox'ta e, saklambaç oynayacağız arkadaşlar. E, şu anda ebemiz bu ama kırk saniye sonra, yani ben de giriş yapayım dedim. Roblox arkadaşlar çok güzel bir oyun yani. E, hem e, yani güzel bir oyun. Size öneririm. E, girişte falan işte doğum tarihiniz vesaire, işte adınızı falan, ama gerçek adını değil oyuncu adını kullanıyorsunuz. İşte böyle map var arkadaşlar. E, birkaç tane map var. Bu maplerde arkadaşlar e, haritanızı falan seçiyorsunuz yani. Abi buralar var ya, efsane yermiş ha. Oo. Aşağıya bak, baksanız arkadaşlar, efsane yerler. Böyle arkadaşlar böyle yerlere girerek saklanmaya çalışacağız. İnşallah e, yeneriz bakalım. Hadi başlayalım. Evet. Kimler kalmış? Harikayım ve Yertenez Elektrik diye biri kalmış. Rabia da ebeymiş. Hemen arkadaşlar map'imizi seçelim. Ee, hangi map gelecekmiş? Ee, bakalım. Ben e, şeyi seçiyorum. Ee, bu neydi? Bu değil, bu değil, bu. Ha tamam. En güzeli geldi arkadaşlar. Biz de böyle saklanarak e, ebeden kaçmaya çalışacağız. Bakalım benim çıkma imkanım üç nokta otuz üçmüş. İnşallah ben çıkarım. Çıkmak istiyorum. Vallahi Türkler var ya arkadaşlar, şeyi doldurmuş. Ee, evet har abi yine aynı kişi ebe oldu ya. Hani var ya arkadaşlar, yine aynı kişi ebe oldu ya. <clears throat> Yok, harikayım kalmıştı. Neyse hemen biz ebeye bye yapalım. Hemen kaçalım arkadaşlar. Abi bizim kafamız çıkıyor muymuş şöyle? Hemen şöyle arkadaşlar fake atalım. Herkes böyle gidiyor arkadaşlar. Ben böyle hemen atlayacağım. Şöyle yaprakların arasına gireceğim arkadaşlar. Çünkü buraları önemsemiyorlar bazen. Böyle buralara girmiyorlar. Hele ki şurada arkadaşlar, şurada bir e, şey var. Gizli yer var. Burayı çok seviyorum ben. Böyle giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi. Böyle giriyorsunuz ama gözükmüyorsunuz. Böyle kendiniz dışarı çıkmadıkça gözükmüyorsunuz. Evet, ebe de yirmi üç saniye, yirmi saniye sonra çıkacak yerinden. Biz de hemen yerimizi belirleyelim abi, bir dakika. Ee, biz şöyle yapsak. Ee, bir dakika. Tamam neyse biz hemen ağacın yanına geçelim. Sorun yok ya. Allah Allah, o kadar da önemli değil yani. Evet, ebe üç, iki, bir ve sıfır arkadaşlar. Ebe başladı şu anda. Ebe arkadaşlar oyuncuya dokunması lazım. Oyuncuya dokunursa ebe e, güzel bir başlangıç oluyor. Evet arkadaşlar, ben şu ağacın yanındayım bakın. Şu ağacın yanındayım arkadaşlar. Şurada ağacın yanındayım hemen. Bir dakika, biz dışarı çıkmış mıyız abi? Evet, dışarı çıkmışız. Çıkmışız. Ee, evet şu anda ebe alt tarafta iki yüz yetmiş altı, iki yüz yetmiş yedi, iki yüz altmış dokuz. Ebe şu an bug'da kaldı abi.
Yok, bug'da kalmamış. Evet, şu anda ben arkadaşlar şu karşınızdaki gördüğünüz ağacın oradayım. Ee, hadi bakalım. Evet. Şu anda ebe ne yapıyor? Ee, şey altın paraları topluyor. Abi ebe biraz hareketli ol ya. Evet, evet ebe yukarıya çıkmaya çalışıyor. Bug'da kalıyor çocuk ya. Vallahi bug'lı, bug'lı çocuk, bug'lı, laglı laglı geziyor ya. Ben de mi lagları anlamadım. Yok, bende lag yok. E arkadaşlar. Evet, şu üstten e, sol alt taraftan da arkadaşlar bana ne kadar uzak onu görebiliyoruz. Hadi bakalım. Evet. Üst taraftan bir tane ebe birisini yakalamaya çalışıyor. Şu anda bir kişi sadece yakalanmış. Evet, bu çok başarısız bir arkadaşımız ama saklanmayı güzel beceren arkadaşımız. Ee, evet hadi bakalım. Şurada birini gördü. Oraya doğru gitmesi lazım mesela. Bak ben onu gördüm. Oraya doğru giderdim. Bak aferin ha. Oraya doğru git. Evet, bana uzaklığı arkadaşlar tamamen böyle uzaklaşıyor. Benim yanımda da biri var mıymış hemen kontrol edelim şöyle. Yani saklambaç arkadaşlar. Aynı böyle bizim sokakta veya evde veya başka yerde oynadığımız saklambaç gibi oyun. Hadi bakalım. Evet, yukarıya çıkmaya çalışıyor. Çocuk laglı laglı geziyor ya. Laglı laglı geziyor vallahi çocuk. Hadi bakalım. Evet, insanlar koşuşturmaya başladı. Bu ebe arkadaşlar e, o Roblox karakterlerinin üstüne dokunursa <laughs> şuradaki biri de bay bay yapıyor. <laughs> Şuradaki biri de bay bay yapıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, e, birazcık çok başarısız bir arkadaşımız. Çocuk laglı laglı geziyor bir de vallahi var. Arkadaşlar bir dakikadır bekliyorum ve hala bir kişiyi bile yakalayamam. Yani bu kardeşimiz hala bir kişiyi bile yakalayamadı. Yani artık ben ne diyeyim, yani çok başarısız bir arkadaşımızmış. Üzüldüm onun için. Bu arada hala ben yerindeyim gördüğünüz gibi. Burada ağacın yanındayım. Küçük Emrullah burada. Evet ebe, evet sekiz yedi artık yani kim her kimseyi bulmaz, yani birini bulursa tebrik edeceğim. iki bir, evet oyun bitti. İki kişi orada, onu nasıl bulamadın kardeşim? Yani bayağı bir kişi arkadaşlar, ee, zaten hepsi Türk anasını satayım. Bayağı bir kişi diyorum. Zaten bayağı bir kişi arkadaşlar yakalan yani yakalanmadı. Çok başarısız bir arkadaşımız. Ee, onu tebrik etmiyoruz tabii ki de. Evet, map'imiz seçilsin hemen. Ee, hangi e, de evet at bedroom. Bedroom yani e, yatak odasının yat, yok, çocuk odası. Aynen çocuk odası diye geçiyor galiba. Benim çıkma imkanım altı kırk beş. Ben çıkarsam çok mükemmel olur.
Hadi bakalım. Ee, Türkiye. Ben Türkiye arkadaşlar. Evet, otuz dört toz koparan. Ee, tabii ki de bir Türk çıktı. Hemen ona bay yaparak e, gidelim. Şöyle e, bay nerede? Ha. Şuna gelelim. E, bye. Bak benim kafam oynuyor. Bye. Bye. Hemen çıkalım şundan arkadaşlar. Zamanımızı harcamayalım. E, şöyle yukarı çıkaraktan başlamayacağım tabii ki de. Şöyle abi dur. Dur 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 dur. Dakikamız harcanıyor. E, bu bizim yerimizi görebiliyor arkadaşlar. Onun için biraz e, sıkıntılı geçiyor. Hemen şöyle e, yük, yok yüksek değil de şöyle bir e, görünmeden şöyle bir kaçarsak mükemmel olur. Abi dur, efsane bir yer buldum. Efsane bir yer buldum arkadaşlar. Ne dersiniz? Şu çantanın arkası bakın şuraya. Hemen bye. Bak kafamız oynuyor arkadaşlar. Hop bye bye. Kafamız oynuyor gördüğünüz gibi. on üç, on iki, on bir. Ebenin çıkma saniyesi. Ben şuraya bir girebilirsem efsane olacak. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet, ebe çıktı arkadaşlar. Ebe çıktı yani. Of abi efsane yer arkadaşlar. Efsane yer. Ebe bizi hiç göremez. Evet, ben buraya çıkmıştım. Ona bir fake atayım dedim. Abi var ya, yalnız çocuk akıllı ha. İlk önce hemen arkasına çıktı. Çünkü ben arkaya gitmiştim. Hoplayan. <laughs> Tövbe tövbe. Ramazan Ramazan. O nasıl isim ya? Hoplayan cinler arkadaşlar. Üst tarafta gördüğünüz gibi hoplayan cinler. <laughs> Evet, burada kulaklıkların, şapkaların etrafında geziyor. Çocuk akıllı. Bayağı da bir yer biliyor. Akıllı çıktı çocuk ya hani. Vallahi akıllı çıktı çocuk. Evet, bana şu anda dört yüz elli santim uzaklıkta. dört yüz elli, dört, dört yüz yirmi, evet bana yavaş yavaş yaklaşıyor. Ben şu gördüğünüz arkadaşlar hemen gitarın oralardayım. Ee, inşallah beni bulamaz. Evet. iki elli dokuz dak-, iki dakika elli dokuz saniye kaldı. Ee, bu da mı başarısız yoksa ya hani bir kişi ebeledi, daha da ebeleyemedi ha. Öyle şey olmaz ama yani böyle oyun olmaz. Siz o zaman kötü oyuncu olmuş olursunuz. Evet, bu arada nereye doğru çıkıyorsun? Senin bir çık-, çıkma yerine bir bakmam lazım. Ha, buralara çıkıyormuşsun, tamam. Çocuk akıllı akıllı geziyor ya. Allah akıllı akıllı gezmiyor Allah'tan. Az önceki adam arkadaşlar çok başarısızdı yani. Öyle başarısızdı ki yani öyle böyle değil. Nasıl diyeyim size? Oo, yalnız var ya, çok uzaklıkta bana şu anda. Ama çok da arkadaşlar. Oha! Oğlum bu kupa Ha, tamam. Bu kupa şey <laughs> kupa zannettim. Evet, e, Türkler odayı dolduruyor resmen. Türkler Roblox e, saklambaç odasını dolduruyor. Şu anda bir kişiyi buldu. Anca mı buldum be kardeşim? Aferin lan. Aferin vallahi sana. Kimdi lan? otuz dört. Evet, otuz dört toz koparan ebeydi. E, benim yanıma doğru geliyor yalnız. Abi gelmesen bir dakika, şöyle ben bir yerimi ayarlayayım arkadaşlar. Beni görmesin çünkü. Tamam. Evet, beni de ebeledi şu anda. Abi yanıma doğru geliyor şu an. Yanıma doğru geliyor arkadaşlar. Abi hayır. Yanıma doğru gelme. Ha, oraya mı tırmanıyor? O, abi çocuk ne akıllı lan. Bir dakika arkadaşlar, şu anda çok beni görme imkanı çok fazla. Çocuk çok akıllı arkadaşlar. Aha. Beni buldu. Buldu. Buldu arkadaşlar. Hayırlı olsun. Buldu beni. Buldun. Bu, aha. Oha! Abi beni bulmadı. Oha arkadaşlar, beni bulamadı. Abi ama çocuk çok akıllı biliyor musunuz arkadaşlar? Çocuk çok akıllı. Ben hemen şuraya girerek ama buldu be ya. Oha abi! Abi üstümden geçti. Lan. Lan çocuk üstümden geçti, beni bulamadı. Dur chatten yazalım ona. Lan üstümden geçtin. Üstümden geçtin. Geçtin yazalım arkadaşlar şöyle. Lan üstümden geçtim. Oha anasını var ya. Abi o neydi öyle? Lan üstümden geçtim yazdım arkadaşlar. Abi üstümden geçti adam. Beni bulamadı ya. Neyse tamam, o kadar da abartmaya gerek yok canım. Evet, çok başarısız bir arkadaşımızmış. Ee, on sekiz, on, evet ben şöyle yavaş yavaş çıkmaya başlayayım çünkü e, ona dalga geçelim. Eh, bye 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 bye. Beni gelsene, ebelesene. Bye bye. Beni ebelemedi arkadaşlar. Neyse başlayalım. Bayağı bir kişi ebeleyemedi ya hani. üç kişiyi ebelemiş sadece. Yeni map'imizi seçelim hemen. Bakalım nasıl bir map'miş. Ee, de diket dikeçgen etik, evet. Workshop, evet, sevdiğim map'lerden bir tanesi. Arkadaşlar bir taktik biliyorum. Taktik efsane. Yalnız var ya, şu adamın ismi hala aklımda arkadaşlar. Hoplayan Ciner. <laughs> Hoplayan. Bu nasıl isim ya? Neyse evet, Elektrix. Allah dur. Elektrix diye biri ebe oldu. Elektrix. Elektrik. Neyse biz hemen şöyle ebeye bye bye bye. Bye. Bakın benim kafam oynuyor. Bye. Hemen şöyle arkadaşlar fake ataraktan başlayalım. Şuraya doğru gideceğimiz derken. Aha dur buldum. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Ha tamam, burada saniye kaybetmemize lüzum yok arkadaşlar. Hemen hemen ben şu lastiklerin orayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu lastiklerin. O lastiklerin oraya gideceğim ve çok efsane bir taktik yapacağım. Bu taktik arkadaşlar bilmiyorum akıllara akıllara gelir miydi, akıllara zarar mıydı? Bunu bilmiyorum. Onu siz çözersiniz artık. Ben bilmiyorum da. Bu taktik arkadaşlar efsane ötesi bir şey. Yani e, bu adam yalnız lastiklerin, oha abi dur, buraya çıktım şu an var ya. Buraya çıkamıyordum arkadaşlar ben. Buraya e, hiç çıkamıyordum yani. Yalnız e, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben şuraya tırmanabiliyor muyum? Bir dakika ya, şuraya tırmanabiliyorum galiba arkadaşlar. Oha abi buraya tırmandım. Oha abi beni hiç bulamaz bu. Beni hiç bulamaz arkadaşlar. Gelsin beni bulsun. Gelsin beni bulsun. Bularsa ona ödül vereceğim. Evet. Ebe şu anda bir kişiye ebeledi. Yalnız var ya abi daha yeni başladık. Üç kişi ebelemiş lan. Oha. Kimdi bu? Elektrik. Sen tamam. Bu da arkadaşlar son oyunumuz olsun. Yavaş yavaş son dakikalara geliyoruz çünkü. iki dakikamız kalmış. Ee, hemen abi şu an e, ebe bir kişiyi ebelemeye çalışıyor. Şu an var ya hoplayan cinler gibi hopluyor. Tövbe tövbe. Vallahi çarpılacağız Ramazan Ramazan. Abi ebelesen tamam, ebele anladık. Oha havada ebeledi. Ve hoplayan cinler ebelendi abi. O nasıl bir isim, hoplayan cinler? Vallahi ilginç, enteresan. Bizi şu anda arkadaşlar dört yüz santim uzaklıkta, evet bir kişiyi daha beledi ve beş kişi kaldı. Yani ben yapsam yapamam arkadaşlar. Ben yapsam yap yapamam yani. Hemen şöyle kenardan kenardan şöyle bize gözükmeyecek bir şekilde bakayım, biz gözüküyor muyuz? Ee, birazcık gözüküyormuşuz. Ebe şu anda burada arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi. Ebe var ya yalnız bizi görme imkanı fazla. Evet şu anda ebe arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi. Ve abi yanıma doğru geliyor. Evet. Gelme gelme, ne oldu gözünü seveyim. Abi yanıma mı geliyorsun? Yanıma mı geliyor arkadaşlar? Bir dakika bakayım şöyle. Ha tamam, çok uzaklıktaymış, pardon. O bizim gördüğümüz ebe değilmiş arkadaşlar. Çok çok özür dilerim sizden. O bizim gördüğümüz ebe değilmiş. Ebe de e, benim oraya doğru yaklaşıyor abi, bir dakika. Benim oraya doğru yaklaşıyor. Ben şu taktiği uygulayacağım. Bir dakika. Ebe bizi görmezse. Bir dakika abi, şu taktik çok işe yarıyordu ama ya.
Hemen arkadaşlar şöyle buranın içine girersem, evet, e, buranın içine girer. Aha dur. Oha! Abi bu ne? Abi hiç görükmüyorum ya. Hani oha. Yalnız çok yakın. Çok yakın. Ben buradaydım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben şu lastiğin oradaydım. Abi çok yakındı. Çok <laughs> yakındı. Vallahi var ya çok yakındı. Hala da çok yakın. Çünkü lastiklerin de ben de lastiklerin oradayım. Yavaş yavaş son dakikalara geliyoruz. Ee, elli beş elli dört yani çok da iyi değilmişsin be. Çok da pro değilmişsin. Yalnız var ya yaklaşıyor. Abi yaklaşıyor. Hayır. Hayır. Ha tamam. Gelmesen gelme gözünü seveyim. Şöyle son on saniye sonra çıkacağım arkadaşlar. Şöyle hoppa hoppa cuppa yapacağım. Şöyle oynayacağım. Evet şurada bir kişiyi gördü ve bir kişiyi ebelemeye doğru gidiyor. Hadi bakalım abi çok da şey değilmiş yani. Bu da çok çok bu arkadaşımız da çok da pro değilmiş. Biz çok güzel saklandık. Ebe olamadık. Ama olsun. Evet birlikte hopladılar. Ee, evet on beş saniye kaldı. Bize çıkmaya başlayalım. Hoppa cuppa bye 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 abi bye hoppa cuppa ne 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 ne. Evet ebe şu anda burada. Evet ebe buradaymış. Yazık. Kazanamadık. Yani kazanamadı ebe. Neyse arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya tam olarak on like'tan fazlası, fazlası gelmesi lazım. Bunu siz e, yükseltebilirsiniz. Bay bay.